Sayimizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemul Enbiya, Habibi Huda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selat ve selam ediyoruz. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin aline, aleyhissalatu vesselama, ashabına hediye ediyoruz, vasıl eyle Allah'ım.
Arslanın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yanında, senin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Medeniyet inşa etme irade ve mahareti milletimizin özünde mevcuttur. Büyük Hun Devleti Hakanı Mete'nin benden eğerimi isteyin vereyim, atımı isteyin vereyim, çadırımı isteyin vereyim. Fakat vatanımdan hiç kimse bir karış toprak istemesin vermem sözü vatan ve istiklalin önemini veciz biçimde gösterir. Tarih boyunca milletimizin milli birlik ve beraberliğini bozmak, toplumsal huzuru zedelemek, devleti bölmek, parçalamak ve vatan içinde huzur
Kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Bölünmeyecek. Türk askerleri buna izin vermeyecek.
Malazgirt'te Alparslan'ın
Siverek hemşerilerim, kardeşlerim, bugün karanlığı yaran bir milletin tanklara karşı imanla dirilen yüreklerin günüdür on beş Temmuz. Gökyüzüne vatan yazılan al bayrağın yeniden doğduğu gecedir. O gece sokaklara inen sadece insanlar değildi. Meydanlara akan ezan, bayrak ve dua idi. Kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla bir millet kefenini kuşanıp yürüdü zulmün üstüne.
Bu yürüyüşün adı Recep Tayyip Erdoğan, milletlere, milletine meydanlara çıkın dediği an küllerinden doğdu Anadolu'nun iradesi. Korkuyla değil, hakikate yaslandı bu halk. Ve bir destan daha yazıldı tarihin alnına. Unutmayalım. Bu topraklarda ilk kez değil bu diriliş. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasıdır bu ruh. Cumhuriyetin kökleri ne kadar derinse, demokrasiye sahip çıkan eller o kadar sağlamdır. Şimdi vakit ayrılığa değil, birliğe sarılma vaktidir. Çünkü barış sadece susmak değil, anlamaktır birbirini. Şefkatle dinlemektir. Kardeşliğin diliyle büyümeliyiz artık. Son barış çabaları umutların yeşerdiği bir topraktır. Bu vatanın her köşesinde barışın ve huzurun hüküm sürmesini yürekten arzuluyoruz. Bugün birliğimize kastedenlere karşı yine aynı yürekle, aynı kararlılıkla diyoruz ki bu milletin iradesi asla esir edilemez. Rabbim bir daha on beş Temmuz gibi bir ihanet yaşatmasın. Ama unutmamalıyız, bu millet ihaneti affetmez.
Bugün şehitliğimizi ziyaret ettik, dua ettik, camimize geçtik, mevlidimizi okuduk, yine dualarımıza dua kattık, gazimizi ziyaret ettik, şehit yakınımızı ziyaret ettik. Akşamında burada bir anma programımızı icra etmekteyiz. O gecenin sabahı aydınlıktı. Zaferimiz var. Demokrasi adına, milletin zaferiydi, devletin zaferiydi. Yas tutmuyoruz zinhar. Neyi gördük? Başta milletimiz sanki gizli bir şifreydi. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı bunu pekiştirdi. Ve onun nezdinde dimdik duran siyasi e, erkan, ordumuzun kahraman şerefli subayları, kolluk kuvvetlerimizin kıymetli neferleri ve nihayetinde Allah'ın yardımıyla o gece aydınlığa kavuştu.
Hürmetiyle büküle büküle. Kendi halimden, kendi halimden.
Allah.